Merhaba sevgili çocuklar. Mavi Önlük kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapmalıyım etkinliği yapacağız. Peki ne yapacağız acaba? Hemen yönergeyi okuyalım mı? Aşağıdaki kutucuklara çeşitli sorunlar yazılmış. Bu sorunlara çözüm bulup çözümleri kısaca altlarına yazar mısın? E bizler sorunlara çözüm bulmayı çok seviyoruz değil mi? Başlayalım mı, ne dersiniz? Çocuklar, bir de size hemen hatırlatma yapmak istiyorum. Bakın burada gülen suratlar var. Eğer daha önceden bu sayfayı yaptıysanız ve videomuzu sadece cevaplarınızı kontrol etmek için izliyorsanız doğrularınız olduğunda lütfen gülen yüzleri boyamayı unutmayınız. Hadi bakalım, birinci etkinliği kitabımız yapmış, biz bir inceleyelim. Sorun neymiş? Kedinin karnı acıkmış. Bu bir sorun değil mi? Peki ben bu sorunu çözmek için ne söyleyebilirim? Ne demiş bak? Kediye yiyecek veririm. Ben kediye yiyecek verirsem çünkü bu sorunu çözmüş olurum. Çocuklar, buradaki sorunları da hadi beraber yapalım. Sizler farklı cevaplar yazmış olabilirsiniz. Burada önemli olan soruna çözüm bulabilmiş olmanız çocuklar. Birebir benim yazdığımla aynı olmak zorunda değil sizin çözümleriniz. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşım kalemini evde unutmuş. Çocuklar, arkadaşım kalemini evde unuttuğuna göre şu an yazı yazamıyor değil mi? Bu bir sorun. Peki ben ne yapabilirim bu sorunu çözmek için? Arkadaşıma kalem verebilirim değil mi? E, o zaman yazıyorum. Arkadaşıma, cümleye büyük harfle başlamayı unutmuyorum. Arkadaşıma kalem veririm. Böylelikle arkadaşımın sorununu çözmüş olurum. Sizler dediğim gibi farklı bir çözüm de bulmuş olabilirsiniz çocuklar. Devam ediyorum. Üşütüp hasta oldum. Çocuklar, ben şu an hastaysam iyileşmek için ne yaparım? Doktora giderim değil mi? E o zaman çözümümüz nedir? Doktora gitmek. Doktora giderim. Sizler farklı çözümler de yazmış olabilirsiniz çocuklar. Bakın birebir aynı cevaplar olmak zorunda değil. Hadi devam edelim. Aniden yağmur yağmaya başladı. Çocuklar, yağmur yağıyorsa şu an ben ıslanıyorum değil mi? Peki ıslanmamak için ne yaparım? Hemen şemsiyemi açarım. O zaman yazıyorum. Benim bulduğum çözüm bu. Şemsiyemi Açarım. Devam ediyorum. Odam çok dağınık. Bu bir sorun çünkü bakın etraf çok dağınık görünüyor. Peki ben bu sorunu nasıl çözerim? Odamdaki eşyaları toplayarak çözerim, öyle değil mi? E yazıyorum. Odamı toplarım. Devam ediyorum. Elektrikler kesildi. Elektrikler kesildiğine göre ben şu an karanlıkta kaldım. Bu bir sorun. Peki ben bu sorunu nasıl çözebilirim? Evde mum varsa mum yakabilirim. El feneri varsa el fenerini kullanabilirim. Öyle değil mi? Hadi bunlardan birini yazalım. Mumu yakarım diyorum. Sizler farklı çözümler de bulmuş olabilirsiniz. Devam ediyorum. Annemin çiçeği solmuş. Bakın annemin çiçeği burada sanırım çok susuz kalmış değil mi? Susuz kaldığı için solmuş. Öyle görünüyor. E, o zaman ne yaparım? Çiçeği sularım. Ağzımda mikroplar var. Çocuklar, ağzımdaki mikropları yok etmek için ne yapabilirim? Dişimi fırçalayabilirim, gargara yapabilirim değil mi? Diş ipi kullanırım, dişlerimin arasını temizlerim. Bunlardan herhangi biri olabilir. E ne yazalım o zaman? Dişlerimi fırçalarım. Çocuklar, ilk sayfamızı bitirdik. Sizler doğrularınıza lütfen gülen yüzleri boyamayı unutmayınız. Hadi şimdi otuz üçüncü sayfayı açalım ve ne yapmalıyım etkinliğini sizlerle birlikte pekiştirelim çocuklar.